Yeter. <laughs> Her zaman yani ekran değiştirirken tam olarak kaydı durdurmam gerekiyorsa durdururum. Ama yani affedersin de tam olarak yani o kadar da yani o kadar bilgisayar kalmışlıksa yani tam olarak yani bilemeyeceğim yani tam olarak. Yani yok, istemiyoruz. Yani iki tane şey var. Ya gene anladım. Korkmayın. Yani bu sefer yani ekranı yani yalnız bir yerde kalan yani kayıtımızda yani tam olarak burasını tamamlamıştık. Burasını şey yapmıştık yani. Tam olarak 1, 2, 3 yani yıldız falan aldık yani tam olarak. Yani ve köpeğimizi almıştık yani tam olarak. Ben burasını kayıtlısını yaparım yani tam olarak. Çünkü yani tam olarak bu bile tam olarak hani o kızın yani bu kızın yani evinden bunu bulmuştuk. Yani tam olarak kare grubunun ismi de çok komik bu arada yani ama ilk önce bununla konuşalım. Yine bu yani erkek ve kız sesinin, erkek sesinde sorun yok da kız sesi bağda ince çıkıyor yani tam olarak. Yani bu erkek İnşallah erkektir yani bu erkek değil mi? Yani sen erkeksin değil mi yani tam olarak? Ben seni yalnızdan erkek sesiyle seslendirmek istemem yani. Ya da ben annemi çağırsam mı acaba? Yani bu annemle seslendirme yapsak mı? Yani bence. Ya da neyse yani ben <laughs> yani Cinayeti bildiren Cenesad'ın yasama varsa dayı katilini gördün mü? Sansılırsan dayının katilini gördün mü?
O adamı dövdüğümde var. <laughs> Bu adamı dövdüğümde Marnia limanına geri dönüyordum. Seslendim ama yanıt vermedi. İşte o zaman kanı görünce bir an telaşlandım ve polisi arama iyi olduğunu düşündüm. Liman. <coughs> Alabala alabala. Ah. Liman da bastı kimseye de öldürme. Yok. Yok. Ninen o tarafları hep bomboştu. Bu yüzden orada birilerini dövdüğüme çok şaşırmıştım. Sonra buna yani Gorim bu tehlikeli apartmanın en sevdiğim kapısının yeni partnerimin Dedektif Mehdi ile tanış. Nasıl bir sor? Sana soruları olacak. <laughs> Ben bunun sesini yapmıştım da çok yani <laughs> yapayım bari.
Tabii ki merak o. Memnun oldum tatlım. Bu adamı tanıyor muyum? Tabii üçüncü katta bir sevgilisi var. Yani basta bela. Bela mı dermiş?
Aslında bakılsan ölmüş.
Oh! Artık en azından verdiğimleri kusamayacak.
Yumuşak tutma bir <laughs> yas tutma biçimin çok dokunaklı görünüyor. Kız arkadaşının adı neydi?
Salih Totani 313 pardon, 315 numaralı Dikras dairede kalıyor. Bana isteğiniz olursa ben burada tatlım. Sorgulamak isterseniz tabii ki. Seni çok o yanındaki o yan dedirtmiyorsa yanındaki o erkeği bana bırak. Bana birkaç dakika bırakabilir misin? Bununla birkaç meselemiz var da.
<laughs> Tamam, ben bunu kendim yaptım tam olarak. <laughs> Ha, doğru ya. Yani <laughs> önceki sayfalara geri dönemiyor muyuz? Evet, dönemiyoruz. Onun sesi neydi ya, düzü seviye?
O kolye benim değil. Çantamda nasıl dediğini bilmiyorum.
Bakın, su kadar saçmalık yeter. Yalan söyleme, bırak. Yalan söylemeyi bırak. Ne biliyorsan bize anlat.
Pekala dayın ile sıkıyorduk ama günlerdir onu görmedim ve kimin öldürdüğünü de bilmiyorum.
Ne? Yalnız dayının öldüğünü söylemedik ki.
Dayın ölmesinden ne de ölmesi neden delme delisiniz. Polis bizim gibi insanları ancak öldürdüğümüzde önem verir.
Pardon, yani bu o kadar. Sonra yani bunun çantasında, yani evinde yani falan, yani bunu bulduk tam olarak yani ve bu da bunları da burada bulduk yani tam olarak, yani söyleyeyim. Sonra raporlarda bu iki analiz oldu tam olarak yani.
Sonra bu iki yıldız gerekli sonraki vakaya, ikinci vakaya geçmek için yani asamaya. <sighs> Ay. Ama dün önceki video hatalı videoyu yani <sighs> basım dönüyor. Hem de fena dönüyor. Ah, ne seslendim yani Siri seslendirelim de tam olarak. Ne yazık ki yani ne yazık ki sadece bir sefer yani nefesimi toparladıktan yani birkaç süre geçtikten sonra ya da bir saat bir soluklandıktan sonra tekrar seri seslendirme yapabilirim. Yani zaten seslendirme metni falan yani şu an masamda duruyor. Ona konuşarak söylemiyorum yani sonuçta. Yani bu basta bir animasyon 6 dakikalık bir yani animasyon 6 dakika 24 saniyelik bir animasyonun şeyleri yani tam olarak. Yani. Ah, ama ağla basım dönüyor ya. Nasıl bir seslendirme yapmışsam ağla dönüyor. Ah, valla. Of. O ne ya? Ah. Yani ben hani sinirliyim işte. Yani bu, hani o kadar hani ama sinirlenmeme gerek yok. Zaten yani daha yeni yeni bir sahada video çekiyorum ama yani çoğunluk olarak telefondan çekeceğim yani tam olarak. Çünkü yani o Bilgisayarda 3 şeyden var. Yani diğer oyun Steam'deki oyunları nasıl yani bilgisayarıma <laughs> yani indireceğimi falan bilmiyorum tam olarak. Bu adam derdi değil mi? Evet, bu adam. O adamın sesini falan yani yaslı bir adam sesiydi ama
Dedektif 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 Mete Johnny nasıl gidiyor? Johnny nasıl gidiyor? Danny'nin katilini bulabildiniz mi? Biraz yavaş ilerliyoruz. Amin'in Danny'nin kız arkadaşı Sally'i bulduk ve katili Solak olduğunu biliyoruz. Şimdilik bu kadar.
Affedersin, bileklikle yani ben yani tam olarak yani iki elimi de takıyorum yani şu an yani iki elimde de var bu arada. Yani hem saç tokam hem de yani hem saç topam yani tam olarak yani takıyorum yani bu arada yani affedersin ni bu ne alaka sol yani isterse bir el sol isterse sağ eline yani isterse de bacaklarına da takabilir sol ve sağ bacağına falan yani ya da ne bileyim yani isterse yani boynuna <laughs> tasma da takabilir de ben bunu takmıyorum yani söyleyeyim de. Zaten yani saçma olurdu bu arada. Yani. <laughs>
En garibi katil olmadığını öğrenmiş oldum. Kendimi sağlam zaten şüpheli olması mümkün değil.
Muhtemelen olsun da olmasın da iyi bir polis memuru. Her ipucuyu takip eder. Bunu asla unutma Dedektif Mete. Ve şimdi her ikiniz de Sus Mahallesi'ne tekrar bakmalısınız. Bakmanızı istiyorum. Daha açık bir kan şehitliğin önünde öldü. Orada başka bir ipucu bulabilirsiniz.
Yani tam olarak yani söylemesi kolay tabi. 75 yaşına delmişsin. Sen hani hala emekli olmadın mı kanka? Yani. Bir de torunum var yani koskocaman. Ama yani bizim yani Alice, bizim Alice'le yani bebek yapmışlar yani tam olarak. Bizim Alice'le bebek yapmışlar. Yani Zorba mıydı yoksa Aktris. Aktris yani Aktrisle Alice yani çocuk yapmışlardı ya tam olarak. Ama ne sevimli be. <laughs> Tam yani <laughs> tam olarak yemelik. Gerçekten yemelik değil yani. Ben yani <laughs> yani gerçekten yemelik değil yani bu arada. Yani tatlı tatlı. <laughs> Yani. Yani aynı bu amcamın yani kızı gibi tatlı tatlı. Ama yani hadi ben dizini seveyim. Hadi be.